Hani gidiyorlar dedi. Ya, biraz erken gelmiş abi. Geldi oldu kalabalık burası. Kendini mükemmel besliyor hala da. Hala da besleyebilir bu kabak kendini. Adapazarı deyince dünyada kabak gelir akla. Adapazarı kabağı çok meşhurdur. Ekim Nisan ayının başında başlar. Sonuna kadar ekim yapılabilir. Hatta Mayıs 6'ya kadar. Hasadı da Ağustos ayının başında biz sabredemeyiz. Kabak yemeyince yaşayamayız. Kabak tatlısını Ağustos ayının başında başlarız yapmaya. Hatta geçen bir kabak tatlısı yaptım. İki kişi parmaklarını yemiş, farkında değil, hastaneye kaldırdık. Şimdi Adapazarı coğrafya olarak bir arkadaşımın gümüş dişi vardı, düşürdü, tarlada düşürmüş. Yerinden onun altın olarak bitti. Toprak bizde gümüş ek, altın topla. O kadar güzel coğrafyamız var. Çalışan insan çok güzel veya mahsul yetiştirir. Mesela bizim kabaklarımız çok iri değildir belki. Seçmeden gittim şu an onları ben. Ama elektrik kesildiğinde içindeki kırmızılığı odayı aydınlatır. Adapazarı kabağı deyince bu gelir akla. Adapazarı kabağını pişirttiren ben. İşte ondan sonra teşhini siz göreceksiniz. Siz karar vereceksiniz Sakarya'nın ne kadar güzel kabak olduğunu. Buranın verimi hemen hemen düşmez. Ortalama 3 ton yapar. Fiyat olarak bu sene çiftçinin yüzü gülüyor. 5 lira kilo. Toptan veriyor. Alıcı da 6 liradan 7 liradan verebilir. Bizim topraklarımızdan Sakarya Adapazarı'nın kabağı sofraları zaten süslüyor. Onun çeşitleri var. Unlu kabak yapılır, fındıklı cevizli kabak yapılır, pirinçli kabak yapılır, normal tatlı olarak da yapılır. Bunun bir de hamur tatlısı vardır Adapazarı kabağının. Ya yiyenin ömrü uzar çocuklar. Yani ben yemeyeceğim diyen insanın canı ister. O kadar güzel. Biz kendimizden bu. Öyle satın alma değil. Kendi tohumumuz. Adapazarı kabağının nesli hep hiçbir zaman değişmedi, değişmez de. Yani mükemmel bir aroması var bizim kabağın. Çok güzel bir yemesi var.